Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Açlık oyunları. Bakalım şu Ömer bize takım olacak yoksa bizi öldürecek mi? beş, dört, üç, iki, bir, başla. Topla topla topla. Taş kılıç. Şöyle hemen ben buraya giyiyorum arkadaşlar. Hiç beklemiyorum. Beklemeyi sevmeyiz. Arkadaşlar bundan sonra Hunger Games türü videoların arkasında şu an olduğu gibi müzikler olacak. Ve ben şu adamı haşlamayı düşünüyorum. Adam uçuyor. Uç sen uç. Uç sen uç. Uç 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 iyi uç. Uç hadi uçsana. Uçsana oğlum. Niye kaçıyor? İksirlisin bakıyorum. V I P dedisin sen hayırdır lan? Öl oğlum öl öl. Al ölürsün öyle işte. Şu yazıları kapatayım ben. Hop bir dakika ne iş? Tamam. Tamam. Oha üç tane taş kılıcımız var. Çok güzel. Bunda da bir şey bırakmamış. Vay buzları da var. Her, her yer keşke buz olsa. Şunları hele bir bırakalım. Sen gel. Lan yürüyün gidin şuradan. Abi şu an birisi gelip bizi tekmeleyecek diye öyle bir korkuyorum ki. Lan. Şiş lan öl lan ölsene oğlum. Oh tam öldü. Lan nerede bu ya? Yaşayamaya. Arasında bu müzikler değişebilir. Dın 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 dın. Burada adam mı vardı daha demin?
Oo. Double chest mi bu? Aman. Onları tıklayınca zaten gidiyor. Hop, sanki dışarıda bir isim gördüm. Şunu al elimize. Alalım elimize daha doğrusu. Evet arkadaşlar, küçük bir işim çıktı. Video durdurmak zorunda kaldım. Hop ne iş? Nerede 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 nerede? dört dakika kalmış. Bir şey diyeyim, bu parkur nereye varıyor? Yo, bu, bu parkur olamaz. Bu kadar düzensiz bir parkur olamaz. Aha V I P. Yedim oğlum seni, gel buraya. Aç o sen, sana o sandığı aç bir. Aha yedim oğlum seni. Yedim oğlum seni. Niye kaçıyorsun? Bir de V I P'sin. Ve işte bu. Müthiş. Dın dın dın. İşte bu be. Lan ne oluyor? Yedim oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Dın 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 dın. Ya, Diamond baltaymış. Ha adam valla. Yo bakayım. Adam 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 adam.
Hop bir dakika. Geber oğlum. Gebersene lan. Abi ne oluyor? No, hayır hayır hayır. Vakti değil. Şşş. Neyse arkadaşlar. Böyle bir fail olduk. Ee, videoya like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar.